Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft Survival oynuyoruz ama bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni Minecraft Survival oynuyoruz. Arkadaşlar bu haritada bir yani gece ev yapamamıştık. Baya kaçmıştık falan. İşte ben öyle öyle olmaması için yani videoda değilken biraz oynadım. Gördüğünüz gibi baya ev falan yaptım. Hatta arkadaşlar öyle bir şey yaptım ki. Şuradan inelim. Heh. Öyle bir şey yaptım ki arkadaşlar. Zombiler içeri girmesin, ölsünler diye buraya gördüğünüz gibi böyle diken yaptım. Bunlar böyle batıyor bize. Yemek yiyelim, canımız olsun. Oh. Oh. Tamam. Hem böyle meyve toplayacağım. Hem buradan böyle yemek ihtiyacımı karşılayacağım. Hem de böyle e, zombilerin ölmesi için işte. Bu kadar. <laughs> Zombilerin gelmemesi için. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerdeyim. Cumburlak yapalım mı? <laughs> Arkadaşlar cumburlak yapalım mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Cumburlak yapıyorum. Biz bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç. Uhu, cumburlak. Hmm, E, E, U, E, U, E. Kaç. Abi ben bir şey yapmadım ya. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Allah, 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 Allah. Adam geliyor, geliyor. Zombi. Aha yanacak. Hadi geberin. Hadi yan. Hadi yan. Yan hadi, hadi yan. Yan hadi gel. Hadi gel. Gel hadi. Gel hadi. Hadi gel. Hadi yiyorsa gel. Hadi gel. Gel hadi, gelemiyor mu? Puh. Taklat. E bu öldü galiba. Bu evrim geçirdi, bir şey oldu buna. Bu ambulans çağırın, buna bir şey oldu. Bu adama bir şey oldu, ambulans çağırın. Neyse. Mevlana gibi dönsün orada. Neyse. Orada Mevlana gibi dönüyor. Adam Mevlana gibi dönüyor. Neyse. Şimdi o meyveler büyüyor. Meyveler çok hızlı büyüyor. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Ben şimdi buraya ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Burayı kazacağım. Baya baya kazacağım yani. Şimdi yedek kazma falan yapayım.
Tamam. Küreğimiz var zaten. Aa bir dakika. Çimen toplayacağım. Sonra arkadaşlar anlarsın ne yaptığımı. Bunlar küçükken Allah ekber. Küçükken arkadaşlar bunlar size bir şey yapmıyor ama büyüyünce böyle işte ısırıyor. Isırgan otu gibi. Şimdi arkadaşlar ben niye şimdi bir toprak toplayacağım? Çünkü arkadaşlar kendime ekecek, yani bir şeyler ekecek yer yapacağım. Kendi çiftliğimi kuracağım hatta. Ben şimdi bayağı buradan bayağı bir toprak toplayacağım. Oo, tamam. Şimdi evimi kaybetmedim. Arkadaşlar merak etmeyin, evimi kaybetmedim. Ho, oradan efsane geçtim bu arada arkadaşlar. Böyle geliyordum. Hop. Girdi. Buradan efsane geçtim arkadaşlar. Şöyle. Gelmeyin. Ee, yemek bitiyor. Nereye yapsam? Gece oluyor. Arkadaşlar bu arada gece olsa of bir şey buldum. Yine bir şey buldum arkadaşlar. Yerime zombiler, creeper'lar girmesin diye. Şuraya duvar çevireceğim böyle. Ha, gittim. Tamam. Şöyle yapacağım. Ee, oradan geçemezler herhalde. Herhalde. Şöyle şunları kıralım. Gece o da oluyor ama neyse. Arkadaşlar bu arada ne zamandır video atamıyordum. Bir sıkıntı çıkmıştı. O yüzden ne zamandır video atamadım. Ama şimdi düzenli bir şekilde arkadaşlar video gelmeye devam edecek. Merak etmeyin. Sıkıntıyı çözdüm. Artık video gelmeye devam edecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Galiba bir san... Oo, gece de oluyor. Efsane arkadaşlar. Buradan efsane bir şekilde gün batımını izleyebiliyorum. Hadi izleyelim. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar çok güzel değil mi? Böyle ay aşağıdan böyle geliyor. Çok güzel. Şimdi Onlar bayağı büyüsün. Allahu Ekber. Korktum. Ay. Nereye geliyorsun sen? Nereye? Kaza geldim. Yay düşürdü mü? Aa, yay düşürdü. Korktum. Üstüme atladı adam. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane sandık yapacağım. Bu neymiş? Okçuluk masası. Hiçbir şey anlamıyorum ben onun. Şimdi şöyle ee, meşaleye gerek yok herhalde. Herhalde. Şöyle yapacağım. Buraya bunları. Arkadaşlar buraya böyle gereksiz şeyleri koyacağım. Böyle. Gereksiz şeyler. Başka. Ee, gereksiz şeyler bunlar. Yemek yiyelim. Arkadaşlar herhalde görebiliyorsunuzdur. Bir dakika. Burası gözüküyor. Tamam. Tamam. Büyülü yayı var hem de. Hadi gel bili bili. Bili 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 bili. Ha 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 hay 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 hay. Gidelim gidelim. Büyülü yay düşürdü. <sighs> Kırılmazlık bir. En kötüsünü. At. Kemik. At. Ee, ok. At. Ok. Tamam. Tamam. Creeper var. Abi şöyle ben e, şöyle gidecektim ama gidebilir miyim? <laughs> Tamam. Şu an böyle çok iyi çok iyi bir tasarım arkadaşlar. Çok iyi bir tasarım yapıyorum. Öyle bir tasarım yapıyorum ki. Hı. Tamam. İyi ki yedek kazma falan yapmışım. Çünkü yedek kazma, yani kazma kırılırsa iki saat eve gidip kazma yapmama gerek kalmayacak.
Tamam. Çok iyi. Hmm. Ama yuh artık. Altın setli iskelet. Hadi büyü, büyülü yaylı iskeleti anladım da. Altın ay ay abi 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 abi. Oy, Creeper da var bir de. Hadi gel, hadi gel. Ha. I Q'ya bak sen. Adam dikeni batmayan yerden geçti. Diken batmayan küçük olanlardan geç, küçük olanların oradan geçti. Selamünaleyküm. Sıkacaksın mı? Sıkacaksın mı? Oy oy. Korktum. Yemek yiyeceğim. Ekmek yiyeceğim. Öldüreyim. Öldüreyim mi? Abi I Q'ya bak sen. Adam bildiğin geliyor burada abi. Etme abici. Etme. Uyumam gerek. Ama işte uyuyamıyorum. Nereden at? O. Öl. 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 Bir daha gece. Bir daha gece olunca gece olunca durmayacağım. Direkt uyuyacağım bir daha. Hadi gel. Gel bili bili. Ha. İşte en sevmediğim şu. Arkaya kaçıyor, alamıyorum. Alamadım. Aldım. Tamam. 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 Üç buçuk. İki buçuk. İki buçuk. İki buçuk. Tamam. <laughs> Arkadaşlar şu kalan küçüklerin de e, büyümesi lazım. Abi ben bir şey almadım ya. Abi gelme. Gelme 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 gelme. Evin, evin çatısına çıkacağım gelmesin. Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, peşimden gelme. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum ya abi. Abi ben gidiyorum.
Git. İyi patladı. Bize de taşları toplamak düşer. İnşallah başka creeper girmemiştir. Yoksa ben aşağı inmeye korkuyorum. Hmm, çok hiç iyi değil. Hiç iyi değilim. Creeper. Hmm. Aman ben de yarım saattir tok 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 tok. <laughs> Ee, Creeper'ların gitmesi lazım. Bunların hepsinin büyümesi lazım arkadaşlar. Yoksa Creeper'lar buradan elini kolunu sallaya sallaya giriyor içeri. Hemen ellerini kollarını sallaya sallaya giriyorlar içeri. Şöyle şuraları kapatalım. Aa! İyi değilim. İyi değilim abi. Hayır. Abi ben şunları alıp çıkacaktım ya. İyi ki toprak toplamışım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar ne olur ne olmaz diye toprak topladığım için. Arkadaşlar gördünüz mü ne kadar işe yarıyor. Ben niye kürekle kazmıyorum? Şöyle arkadaşlar. Buraya böyle yapacağım. Hatta bunu da derinleştirebilirim ya. Hmm, İnşallah creeper gelmez. Şöyle yapacağım. Şöyle. Hadi iyi akşamlar. Ha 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 ha. Öf, daha burası var. O zaman yapmaya devam. Yukarı çıkamasınlar diye şöyle bayağı biraz hiç boşluk bırakmayacağım. Her yere böyle. <laughs> E o zaman bunları <sighs> küreğim var mı? Yok. Arkadaşlar eve girmenize gerek yok. Buradan yapabilirsiniz.
Şimdi ama bunlar da e, bunlar olmazsa ben yemek nasıl yiyeceğim? O zaman ben şöyle yapayım. Bunlar aşağı düşerse düşsünler. Arkadaşlar bu bayağı uzun olacak gibi. Tamam. Çok iyi. Hmm. Çok iyi. Bir kat daha indirelim. Bir kat daha indirelim ki bu, buraya creeperlar düştüğünde hemen patlamasınlar altta. Patlayıp beni öldürmesinler. Oh ne güzel oldu. Hadi şimdi gelin. Arkadaşlar vallahi o creeper iyi ki patlamış. O creeper patlamasaydı bu fikir benim aklıma gelmeyecekti. Tamam. O creeper patlamasaydı bu fikir benim aklıma gelmeyecekti belki de. İşte en gıcık olduğum şey şu arkadaşlar. Tamam. Şunu da kıralım. Ben niye yedek kazmayla kırıyorum? Kendi kazmam varken yani. Şöyle. Ee, şuraları da kıralım. Arkadaşlar ben şu taşları da kırayım, sonra videoyu bitir bitireyim. Çünkü bu bayağı uzun olacak. Bu tuzağı hazırlaması, içine su koyması falan zaten. Zaten su koymayacağım. Su koyarsam bunu direkt yukarı çıkarlar. Şu eşyaları toplamak istiyorum. Ses çok güzel. Arkadaşlar sesi iyi dinleyin. Sesi iyi dinleyin. Allahu Ekber. Pek iyi değil. Ben şöyle yukarı çıkacağım ama bir sıkıntı olmaz değil mi? Sonra da bunu kıracağım. Sıkıntı sıkıntı olmamış. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. İyice yükselteceğim ki burayı. Buradan hemen ellerini kollarını sall sallaya sall kollarını sallaya sallaya girmesinler içeri. Tamam.
Ee, sonra ha. <laughs> Şu, e, e, buradan girerler. Alacağım. Alamadım. Neyse. Şimdik. Şimdik. Tamam. Ee, şimdi şunları toplayalım. Artık toplamakta usta oldum galiba. Toplamakta usta oldum artık. Arkadaşlar şunları kıracağım. Buraya değil. Şunu gıcık oldum. Sırıtıyor bana oradan. Hmm. Şöyle şuraya küçük bir yer hazırladım şöyle. Tamam. Çok güzel. Şöyle şuraya da yapalım. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle yapacağım. Tamam. Arkadaşlar niye böyle yaptım biliyor musunuz? Ortayı boş bıraktım çünkü buradan böyle içeri gireceğim. Buradan böyle toplayacağım. Anladınız mı? I Q'lu ben. Tamam. Çok iyi. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben size zaten alttan videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız böyle çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Creeper'larla savaştık. Yaratıklara tuzak hazırladık falan, bayağı bir şey yaptık. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve hoşça kalın.